Anneciğim, seni biraz yatırsak mı? Bütün gece ayakta kaldın.
Yok. Hastaneye gitsek mi biz de?
Yok ana. Ne dedik biz? Bir de biz gitmeyem, yük olmayam, evde kalem demedik mi? Otur.
Osman. Ara bir oğlumun sesini duyayım.
Açmıyorlar ana. Belli ki Melek uyanınca haber verecekler.
Ara kızım ara. Görmüyor musun ananın halini?
Elvan. Ara kızım. Bırakma kızımın elini.
Söyle Elvan.
Alo. Vere arayıp duruyorum, sen de açmıyorsun değil mi? Kuzum uyanmadı mı hala?
Yok. Meleğim hala melekler gibi uyuyor.
Ağlamak yoktu hani.
Ben de. Kız sen ağlıyor mu? Hiç yakıştıramadım sana. Çok ayıp. Melek bu. Melekler gibi uyuyacak, melekler gibi uyanacak. Anda buraya yazıyorum. Elvan dedi dersin.
Uyanacak tabii ya. Uyanacak tabii. Elvan doğru diyor.
Kocaman Rabbim. Benim büsbütün kafam karıştı gari. Elvan'ın yanlış dediği ne zaman görülmüş acaba?
Aç. Aç Engin'i.
Torunum uyansın gelsin. 7 tane erkeç keseceğim sorunma Sancar. Adak adadım.
Allah'ım. Adağım olsun ki bu destandan uzak duracağım. Kızım yaşarsa uçup gitmelerine eyvallah diyeceğim. Allah inşallah adağımızı duyar ana.
Amin. Amin.
Benim kocaman Rabbim hangi ada duymamış? Siz Melek uyanınca haber edin. Ben kurban direklerini kurduruverem. Hadi Allah'a emanet.